Euzubillahimineşşeytanı ve siyaseti. Fakat bizi hep başkaları mı idare etsin diyor. Hani biz düstur olarak diyoruz Euzubillahimineşşeytanı ve siyase. Şeytan ve siyasetten Allah'a sığınırız. Bizi hep başkaları mı idare etsin diyoruz. Evet, burada ben yine bir böyle diyalektik olarak bir şey diyeyim. Burada içtinab edilmesi gereken siyaset şu devirde yarısından çoğu yalanla mahmul, yalanla meşbu bulunan siyasettir. Bu siyasetten tevakkü etmek lazım. Bu işin bir yönü. Bir diğer yönü şudur. Euzubillahimineşşeytani ve siyase, biz şeytandan ve siyasetten Allah'a sığınıyoruz. Hükümetin işlerine karışmıyoruz. Hiç kimse endişe etmesin. Herkes rahat edebilir. Ama demek değildir ki bizim kendimize göre bir siyasetimiz yoktur. Biz belki başkalarının siyasetinden, başkalarının dolabından, başkalarının çevirdikleri fırıldaklardan Allah'a sığınıyoruz. Ama bizim meşru kendimize göre bir siyaset, bir politikamız vardır. Ve asıl mesele de müminin kendi siyaset ve politikasına müteveccih olmasıdır. Her zaman başkalarının sahneye sürdüğü hadiselere karşı reaksiyon göstermekle kendisini gösteren, mevcudiyetini hissettiren mümin hiçbir şey yapamaz. Mümin kendi aksiyonuyla çıkacaktır sahneye. Halbuki başkaları siyaset yapıyor, siyasete girmek isteyenler başkalarının siyaset ve fırıldak dolapları içinde kaynayıp gidiyor. Bizim bir siyasetimiz olacak. Bizim siyasetimiz şayet hedeflerimizden bir tanesi, insanların kalplerine Allah sevgisini ve saygısını yerleştirmek ise şayet, hiçbir şeye karışmadan, etliye, sütlüye karışmadan fertlerin böyle müstakim hale gelmesine gayret ve himmet sarf etmeliyiz. Bu bir siyasettir. Burada birisinin ifadesiyle onları tozutmama vardır. Bir siyaset bu. Bir siyasetimiz vardır. Fakat o fırıldakçıların siyaseti gibi değil. Mesela biz politikaya karışmıyoruz. Seçmiyoruz ve seçilmiyoruz. Hiç kimse endişe etmesin. Hiç kimse bu mevzuda bizden korkmasın. Bütün cihana bu mevzudaki sulhkar düşüncelerimizi ifade ediyoruz. Sulhkârane olan düşüncelerimizi ifade ediyoruz. Fakat aynı zamanda bu da ayrı bir siyasettir. Böyle demek ayrı bir siyaset. Vaka siyasete karışmıyoruz. Vaka koltuk peşinde koşmuyoruz. Vaka hubbu cahla kıvranmıyoruz. Bir makam kapmak için sancıya kapılmıyoruz. O makam için yer değiştirenler, satılanlar, matılanlar da oluyor. Allah'a hamdolsun, hubbu cahla ve hırsla bu türlü zilletlere, mezelletlere katlanmıyoruz.
Bundan dolayı Allah'a hamd ederiz. Fakat aynı zamanda siyaset yapıyoruz. Ehli dünyanın, ehli gafletin, iç ve dıştaki çeşitli entelijan servislerinin üzerimize dikkatlerini çekmiyoruz. Esma üzerimize sıçratmıyoruz, yumurtaları kırmıyoruz.